Evet. Hocam izin verirseniz son soru. Hocam ben e, bayanım, sedef hastasıyım ve vücudumun her yerinde yara var. Özellikle avret mahallimde çok var. Temizlik noktasında sıkıntı çekiyorum. Tüy dökücü kullanıyorum. Tıraşla mikrop açısından sakıncalı. Ben güzellik merkezinde ağda yaptırsam diyor. E, acaba avret mahallinin açılması zaruret midir? Buna cevaz var mıdır? Çünkü bunu kendim yapamıyorum. Evliyim. Temiz olmak istiyorum demiş. E, böyle bir sorusu var.
Şimdi o yine bir tıbbi biraz soru, şey değil. Kadın kadına avret yerini açamaz. Haram olur. Ee, onun için e, yani göbekle diz kapağı arası kadın kadına da avrettir. Göbekle diz kapağı arası bölgeyi e, kendi imkanlarıyla e, temiz tutmaya çalışmalıdır. Mümkün mertebe. Ama eğer ki şey yoksa, ne onun adı, kendi hiç yapamıyorum, yani çok acı çekiyorum, ızdırap çekiyorum diyorsa tabii ben bunu anlayamadığım için şeyim yok. Bu hususta bilgim. E yine e, bazı şey bu hususta eleman e, ihtisaslı doktorlardan bir akıl fikir sorsun bakalım. Belki bir yol gösterirler ona. Yani e, zaruretini kendi takdir edecek. Ben onun zaruretini anlayamıyorum. Kendi yapabildiği sürece mecbur kendi yapacak.
Hı hı.
Bu zaruret e, durumu varsa o zaman zaten bildiğiniz üzere yani altından alamayanın başkası altından alıyor yani. O zaruret gibi noktalarda müsaade tabii ki var. Ama e, kimden yardım alacağı hususunda yani tıbbi olarak bir araştırma yapsın, inceleme yapsın. Bunu ne yapabilirim? Hangi yolla daha kolay, acısız temizliğimi sağlayabilirim? Onu düşünsün. Yoksa normalde yani avret yerini açtıramaz, gösteremez başka kadına.
Evet.